Efendim, hoş geldiniz. Sizin de tuvaletinizde ya da banyonuzda aspiratörünüz böyle gürül gürül ses yapıyorsa işte çözümü bu videoda arkadaşlar. Bakın ne kadar sesli. Yani bu zaman zaman sesi birazcık daha arttırıyor. Hadi gelin sesini soluğunu keselim. Bir de sessizkenki halini size dinletmek istedim arkadaşlar. Bakın bu sessiz hali, bu da sesli hali. Şimdi öncelikle bunun elektriğini kapatmamız lazım. 220 ile çalışan bir alet. İnsana zarar verme olasılığı var arkadaşlar. O yüzden hem yukarıdaki aydınlatmaya hem de aspiratöre enerji veren düğmesini kapatıyorum arkadaşlar. İşlemimize aspiratörümüzü sökmekle başlıyorum. Sizin sisteminiz belki böyle aynı birebir değildir ama böyle sistemleri olanlar için bunu açıklamakta, göstermekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bakın bunu şöylece asılınca bu geçmelidir. Böylelikle yerinden çıkar. Hemen şöyle dedim, az önce söylemiştim arkadaşlar. Aydınlatmaya bağlı diye. Aydınlatmanın evet ampulünden şöylece kurtardım. Olası bir aydınlatma düğmesini açınca kısa devreyi engellemek adına şunu iyice şöylece yerinden çıkardım ve kabloyu da şu vaziyette şöyle ayırdım arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konumuza. Öncelikle aspiratörümü gövdeden ayırıyorum arkadaşlar. Bu şöyle geçmeli bir parça sıkışmış. Evet dostlar, şu vaziyette bakın şöyle yukarı asıldığımız zaman geçmeli bir sisteme sahip. Sonra motorumuzu sacdan şöylece bakın kurtardım. Ön kapağını sökebilmek için iki tane vidası var. Onları aldım. Ve ön kapağını söktüm arkadaşlar.
Sonra fanının pervanesini şöyle çekerek asıldım. Geldi. Motoru da yerinden alalım. İki tane vida tutuyor. Arka tarafında bulunan, daha doğrusu ön taraf diyelim. Ön tarafında bulunan motoru plastik gövdeye sabitleme vidalarını şöylece aldık. Dolayısıyla motor artık öne arkaya doğru şöyle yerinden çıkacak. Şu kablolarından kurtarmam lazım öncelikle. Bunun için şu klemensin vidalarını gevşetip motorun yerinden çıkmasını, motorun kablosunun yerinden çıkmasını sağlayalım. Evet, bu değildi, şuydu. Evet, bu da motorun çalıştığını gösteren ampul arkadaşlar. Şimdi motoru tamamen yerinden çıkardım. Gür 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 sesi çıkaran zalım bu arkadaşlar işte. Şimdi öncelikle bu işlemde temizlik çok önemli. Bu plastik aksamların hepsini güzelce yıkayacağız. Herhangi bir yıkamada sorun yok. Zaten motoru da su tutmuyoruz. O yüzden ben bu işlem için şöyle bir diş fırçası kullanıyorum arkadaşlar. Siz de en ince ayrıntılarına kadar dip köşelerini temizleyebilmek için diş fırçasından yararlanabilirsiniz dostlar. Evet arkadaşlar, temizliğini bitirdim. Şimdi kurulayalım. O sırada da motorun bakımını yapalım arkadaşlar. Şimdi bu aşamada arkadaşlar motorunu iyice parçalayacağım. Çünkü yağlama yapacağım arkadaşlar. O yüzden şu iki tane vidasını şöylece alıyorum. Şurada iki çizik vuracağım. Şu milin bu tarafta olduğunu anlayabilmek için arkadaşlar. Şuraya da yönünü karıştırmayayım diye çizik vurdum.
Evet. Üst kapağımı aldım. Şu vidalardan kurtarıyorum. Şimdi anlatacaklarım var. Şu arka milin çalıştığı burç köprüsünü de aldım. Bakın arkadaşlar, aslında bir şey yok. Bu fırçasız bir motor. Aslında sorun şuradan kaynaklanıyor. Şu milin yağsızlığından kaynaklanıyor. Ama asıl sıkıntı ne biliyor musunuz? Asıl sıkıntı dönen her nesnede balans ayarı yapmak gerekir. Yani dönerken bütün dönen cisimlerde ağırlık belli bir şeyde eşit olması lazım. Dairede eşit dönmesi lazım. Arabalarda da aynıdır. Herkes, erkekler daha çok bilir. Arabaların balans ayarı niye yapılır? Ağırlığın tam eşit bir şekilde olması lazım ki vibrasyon yapmasın diye. Bu vibrasyon yapmaya başladığı zaman, yani sarsılma yapmaya başladığı zaman bilin ki işte her yeri zıngır zıngır titretir ve ses yapmaya başlar. Asıl en önemli ses yapma sıkıntılarından bir tanesi de bu. Evet, bu ürünlerde 50-60 liraya da bulursunuz. Aynı bu büyüklükteki motoru 500 liraya da bulursunuz. İşte 500 liralık motorla 50 liralık motorun arasındaki fark bu. Tamamen vibrasyonu kesilmiş, balansı düzgünce yapılmış mal 500 lira evet ediyor. Maalesef o kadar yüksek arkadaşlar ama rahat ediyorsunuz. Sesten rahatsız olmayanınız sanırım yoktur. Şimdi elimizdeki mevcut bu ürünü nasıl sesini en aza indireceğiz? %100 sesi kesilir demiyorum. Hiçbir şeyin zaten %100 sesi kesilmez. Dönen her bir şey mutlaka belli bir oranda ses yapacaktır arkadaşlar. Bu işlemde en önemli yapacağımız mevzu husus şu arkadaşlar. Biz şu motorun şu ileri geri şeyini, salınımını alacağız dostlar. Şöyle lık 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 sosis yapmayacak. Motor dönerken fan üzerindeki güçle motoru bir ileri bir geri böyle lık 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 diye ses yaptırıyor. Onu da çözmemiz lazım. Peki bu milin ileri geri boşluğunu nasıl alacağız? İster şu yöntemi kullanın. Tam orta merkezden şöyle hafiften aşağı doğru vurduğunuz zaman boşluk gider arkadaşlar. Ama boşluk Gider de çok fazla sıkmaması lazım. Normal elle dönüyor olması lazım. Hatta şöyle çevirttirip bırakınca şöyle bir yarım tur bir tur kendiliğinden dönüyor olması lazım ki motorda çok fazla güç olmadığı için sargıyı yakmayalım diye. Peki ben buraya conta kestim. Bakın arkadaşlar, şu glindirik contayı ben kestim. Peki nasıl keseceğiz bu contayı? Glindirik contanın özelliği nedir? Sanayide, otomotiv sektöründe kullanılır. Motor bloklarının aralarında sızdırmazlığı sağlar, ısıya dayanıklıdır. Normal bir kağıttan da olur mu? Olabilir. Yani çok sorun olmaz ama glindirik bulsanız daha güzel olur. Peki glindiriği nasıl keseceğiz? Bu kadarcık bir glindirik parça bize yeterli. Üst bacağı arkadaşlar vidasız olanı, yani vidanın direkt buradan geçen bacağını şöyle evet arkadaşlar şöyle delik hale getirdik. Şimdi makaslayalım. Ha, bu buradan parçalanıp gider mi? Gitmez. Zaten yağ süreceğiz. Aynı zamanda bunun hemen üstünde de aşınmayı önleyici bir pulu var. O yüzden buna bir şey olmaz arkadaşlar. Çok fazla dışında inceltmeye gerek yok. Evet. Bakın şöylece bir pul elde ettik arkadaşlar. Arkadaşlar daha önceden kestiğim contayı zaten ben oraya geçirmiştim. Bu da en son yaptığım conta. Bakın şu vaziyette şöyle yerine geçiyor. İkinci bir contaya gerek yok. O yüzden bu contamı sırf size göstermek için yaptım. Üstünün aşınma pulunu şöyle koyuyorum. Evet, şimdi takıştırma vakti geldi. Milinin üzerine bir miktar gres yağı sürüyorum. İnce yağ da kullanabilirsiniz. Madeni ince yağ da olur. Lakin gres yağı daha uzun ömürlü bir yağlama sağlar. Hatta ben yağı şöyle etrafına da yayacağım, süreceğim ki daha sonra yağ biraz biraz oraya akarak yağlama yaptırsın diye. Normalde şu dip kısımlarında, şu burcun yan kısımlarında keçe olur. Bildiğimiz çobanların sırtına giydiği kepenek dedikleri keçe var ya, o keçeden olur. Keçenin özelliği kıl yapısından dolayı oradaki yağı tutar ve sürekli bir yağlama yapar. O yüzden keçe olur. Buranın yağlı olması önemli. Dediğim gibi yoksa hem ses yapar hem motoru zorlayacaktır arkadaşlar. Kablolu taraf arkaya gelecek şekilde, yani kablo altta, şu uzun mil tarafı yukarıda olacak şekilde arkadaşlar milimizi geçirdik. Daha doğrusu kolektör arkadaşlar, geçirdiğimiz parçanın ismi. Kolektörümüzü geçirdikten sonra işaret vurduğum motor köprülerini takıyorum. Evet, işaret vurmuştum. İşaret işaretine gelsin istiyorum. Evet, şuraya işaret vurmuşuz. Tamamdır. Fazla yağını alalım. Motor vidalarında yerine takıp sıkalım arkadaşlar. Evet, iki vidasını da iyice sıktım. Evet, dönüşü çok sıkı. Peki bu dönüyü nasıl yumuşatacağız, nasıl gevşeteceğiz? Şöyle bir çekiç yardımıyla hafiften arkadaşlar, fazla değil. Hafiften vurup sonra dönüye, evet, bakacağız şu vaziyette. Sizde gözükmüyor döndüğü ama. Evet, arka tarafından nasıl vuracağız peki? Arka taraftan da bir yıldız tornavida yardımıyla dizimizin arasına alıp şöyle hafiften, fazla değil arkadaşlar. Hafiften, evet, vurup tekrar dönüyü kontrol edelim. Birazcık daha rahatladı ve boşluk da yok arkadaşlar. Boşluğun olmasını dediğim gibi istemiyorum. Şöyle elle döndüğü zaman yeterlidir arkadaşlar. Evet.
Tamamdır. Takıştıralım. Dönüşünün rahatlığını daha net bir şekilde anlatabilmem için arkadaşlar bakın şu kablo ağırlık yüzden dolayı kendi kendine şöyle dönecektir. Şu kadar yeterli. Şu kadar olduğu müddetçe bakın evet. Hafiften de şöyle şunu yapabiliyorsa rahatlıkla bunu yerine takabiliriz arkadaşlar. Evet, kablosunu şöyle geçirelim. Arka tarafındaki delikler şöyle denk gelecek bakın arkadaşlar. Evet, çok aşırı olmamak şartıyla vidalarını güzelce sıktım. Kablonun alt tarafta kısılmamasına dikkat etmekte de fayda var. Ben bir kez daha şöyle söktüm, baktım. Kablosu sıkışmış mı diye. Şimdi şunları şöyle yerli yerince güzelce oturtalım. Arkadaşlar ampulünü motorun kablolarıyla birlikte şöyle doluyoruz. Ampulünün bacağına doluyoruz. Aynı şekilde diğerini de. Evet, klamesse bağlantısını yapalım arkadaşlar. Evet, bu taraf tamam. Şimdi bir de diğerini halledelim. Evet, bu tarafta tamam. Klemensimizin ortasındaki delik kısmı arkadaşlar tam şu çıkıntıya denk getirip yerine oturturken de ampulümüzün yerine oturmasına özen gösterelim. Evet. Tamamdır. Evet, dış çıkış ya da giriş kablomuzu da şuradan şöylece aldım. Evet, şu kırmızı ışığın yerine denk gelmesi lazım. Kırmızılık arkadaşlar. Şöylece oturtacağım. Evet, oturuyor. Herhangi bir kasma vesaire yok. Biz bunu neyle sökmüştük? İki tane vidayla sökmüştük. Onları güzelce yerine şöylece takalım.
Evet. Çok şükür güzel oldu. Hem temizliği hem bakımıyla, bir de sesini kestiğini duyarsak bizden iyisi yok dostlar. Şimdi kuruttuğumuz, temizlediğimiz fanımızı, evet, şöyle yerine taktım. Bakın dönüde hafiften eğrilik var. Böyle mi olması lazım? Değil. İşte hani dedim ya az önce iyi ile kötünün arasında fark var diye. Evet. Şimdi hadi gelin yerine takalım. Kablosunu delik yerine denk getirerek aspiratörümüzü yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Bu keşke böyle vidalı bir şey olsaydı ama böyle geçmeli yapmışlar. İşin açığı çok hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Fabrika böyle yapmış arkadaşlar. Şimdi hadi gelin yerine oturtalım, bağlantısını yapalım. Evet dostlar. Ampulümüzle birlikte sökmüştük. Ampulümüzle birlikte bağlayacağız. Evet. Şimdi bakın motordan gelen bir tane kabloyu, ampulden gelen bir tane kablo ve anahtardan gelen bir tane kabloyu güzelce bağladık. Klemense gerek yok. Bunu bu kadar böyle güzelce sardıktan sonra hiçbir problem, sıkıntı olmaz arkadaşlar. Aynı şekilde 3 kabloyu da şöyle güzelce, hatta bunu penseyle de yaparsanız olabilir. Bantını da saralım. Evet, bağlantısını yaptık. Şimdi bunu şöyle yukarı atayım. Çünkü şey yapacağım, onu arkadan bağlayacağız. Hemen aspiratörün arka tarafına alüminyum geçirdikten sonra şu parçamı da şöyle yerine oturttum. Şimdi ampulümüzü bağlantısını yapalım.
Ampulü bakın arkadaşlar, şöylece yerine geçiriyorum. Konuyla pek bir alakası yok ama madem bunu söktük, bunu da göstereyim. Evet. Şöyle gözüküyor mu? Gözüküyor arkadaşlar. Şurada bir sekmanı var. Şuraya geçireceğim. Bakın gördünüz mü şurayı? Şöylece bu sekman bu ampulün yerinde sabit kalmasını sağlıyor dostlar. Evet. Bu kez de alt taraftan çıktı, sorun değil. Altından şöyle destekleyerek yerine bakın şöylece taktım arkadaşlar. Hadi yerine oturtalım. Evet. Şimdi test zamanı. Evet, sadece fanın çıkardığı sesi duyuyorsunuz arkadaşlar şu anda. Sesli hali. Bu da normal, daha bundan aşağı bu sesi düşürmek mümkün değil. Neden? Çünkü ürünün kalitesiyle alakalı arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.